Ben diyeceğim.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arıyor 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 arıyor.
Arıyoruz arıyoruz arıyoruz.
Arkadaşlar, evet, arkadaşlarımızı arayacağız.
Gizli numaradan arkadaşlar arayacağız. Neyse.
Gizli numara. Beşiktaş servisleriyiz biz.
Gel gel.
Biz Beşiktaş servisleriyiz.
Oğlum numarayı verme.
Sen konuş, sen konuş. Sen konuş, benim sesimi tanır. Biz Beşiktaş servislerindeniz. Numarayı fazla göstermeyelim de aramasınlar. Açmıyor mu?
Kanka üfleyip kapatalım. <laughs> Açma ya.
Ben dolandırıcı şirketlerinden selamun aleyküm altmış beş katta.
Baş, başka kimi arayabiliriz? Numarasını bildiğin biri var mı?
Yok.
Ben bir ara annemi aradım oğlum gizli numaradan.
Ben aklıma annem geliyor. Bir de babam geliyor.
Babanı arasak ne yapar? <laughs>
Seni.
Numarayı tespit eder.
<laughs> Aa bak, kapattırmışlar yeri. Ben de acaba doğum günüm. Kanka biz buraya taşınmayı pek planlamıyoruz. Kanka çok güzel.
Ya. Burası çok güzel. Seninle meydana falan gideriz. Kanka.
İstersen gel bana eşlik et. Dolmuşa kadar.
Oğlum e, son numara neydi? Amına. kırk üç on dört müydü?
Evet.
Tekrar arıyoruz.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.